Bahçelerde dolaşsak rengârenk, koklasak bütün çiçekleri dalından ayırıp, sihirli bir meltem esse ruhlarımızda, soyunsak bedenlerimizden, biz olsak bizden sıyrılıp, ulaşılmaz güzellikleri yaşasak dolaşıp bütün gizlerde, geceleri mehtabın koynuna uzansak, yıldızlarla sohbet etsek sırtımız yerde, sonra çıkarsak benleri beynimizden, gülümseyen bir biz olsak. Desek ki işte gerçek aşk, işte sevda bu, çıksın çıkmasın her sokağa seni diksek. Huzuru bütün sakinliği ile yakalayıp, bugüne kadar topladığımız bütün rüyaları anlatıp kahkahalarla, hayallerimizden bile beni süpürsek. Gözlere aynalar koyup her gece, her şafak hep seni seyretsek. Aynı sözleri söyleyip aynı sözleri yazsak. Güzele meftun, güzele vurgun, doluyu görsek her baktığımızda. Biz artık biziz desek. Bir dudak payı yer bırakmasak benlerimize. Karşılıklı sen diyerek bütün sahillerde koşsak. Canım, atsak benliğimizdeki bütün benleri artık. Sabrım kalmadı. Sadece biz olsak. Sadece biz olsak.